Ee, evet, merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş TÜBİTAK Matematik Olimpiyatları birinci aşama onuncu sorusuyla karşı karşıyayız. Bu soruyu çözüp video atmayı isteme sebebim tam Y K S seviyesinde zorluğunda abi. Yani ee, çok da zor olmayan, yani olimpiyat seviyesi bir soru değil. Neyse, çok boş yaptık. Hadi soruya geçeyim ya. A, B dersek. A'mız X çarpı C olsun. B'miz de X çarpı D olsun. C ve D de aralarında asal. Tamam mıdır? Ee, ee, X'imiz yirmi iki faktöriyel tabii ki de. Burada ekokumuz da artık X'in ne olduğunu biliyoruz. yirmi iki faktöriyel çarpı C çarpı D eşittir otuz üç faktöriyelmiş. Şimdi ben biraz ameleyim. O yüzden otuz üç faktöriyeli yirmi ikiye kadar açacağım. <laughs> Başlıyoruz. üç çarpı on bir çarpı iki üzeri beş çarpı otuz bir çarpı iki çarpı üç çarpı beş çarpı e, yirmi dokuz. Evet, yirmi dokuz çarpı e, iki üzeri iki çarpı yedi çarpı üç üzeri üç çarpı e, iki çarpı on üç çarpı beş üzeri iki çarpı iki üzeri üç çarpı üç çarpı yirmi dört yirmi üç ve bitti. Bitti. Evet. Artık C çarpı D'nin ne olduğunu biliyoruz abi. Hemen başlayalım. iki üzeri beş, iki üzeri altı, iki üzeri sekiz, iki üzeri dokuz, iki üzeri on iki. üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri beş, üç üzeri altı, beş üzeri bir, beş üzeri üç, Yani bunların üstlerini toplamaya gerek yok da ben topluyorum işte arkadaşım. Sana ne? Üstleriyle işimiz yok. yediyi unutmuşuz. yediyi yazalım. on biri yazalım. Öyle bir fantazim var abi. Büyükte, küçükten büyüğe sıralı olacak asal sayılar. Her zaman. yirmi üç, yirmi dokuz ve burada otuz birimiz var. Şimdi evet, kaç farklı sıralı ikili oluşur abi? Ee, burada kaç tane asal sayı görüyoruz? dört, sekiz, dokuz değil mi? Şimdi abi bu aralarında asallar ya. C ya iki üzeri on iki olacak. Ya iki üzeri on iki çarpı üç üzeri altı olacak. Ya iki üzeri on iki çarpı üç üzeri altı çarpı on bir olacak. Ya da ya da ya da diye diye gideceğiz, tamam mı? O yüzden burada dokuzun birlisi. Buradaki asal sayılardan dokuzun birlisi olabilir. dokuzun ikilisi olabilir. dokuzun üçlüsü olabilir. Böyle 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 gider. dokuzun dokuzlusuna kadar. Peki bu neye eşittir? iki üzeri dokuza. iki üzeri dokuz nedir? beş yüz on iki. Buna göre cevap neymiş? beş yüz on iki. Yani çok da içime yine, ee, içime sinen bir çözüm olmadı aslında ama yapacak bir şey yok. Bazen sallayarak bulacaksın abi bu tür sorular. <laughs> Yani A Y T'de çıksa ben bu soruyu böyle çözerdim. Siz nasıl çözerdiniz, yorumlarda yazmayı unutmayın.